Selamünaleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Biz cinleri ve insanları ancak bize ibadet etsinler, itaat etsinler, iman etsinler diye yarattık buyuruyor. Ayrıca ve mâ uridu minhum min rizkin ve mâ uridu en yut'imun. Biz onlardan rızık istemiyoruz. Biz onların bizi doyurmalarını da istemiyoruz buyuruyor Yüce Allah. İnna Allahu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Şüphesiz ki rızık veren, mutlak güç kudret sahibi olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Cenab-ı Allah'tır. Şimdi böyle olunca bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah insanları ve cinleri ibadet için yarattığını, rızık için yaratmadığını, rızık verenin kendisi olduğunu ifade ediyor ve buyuruyor ki ben diyor onlardan rızık istemiyorum ve onların beni doyurmalarını da istemiyorum. Şimdi bu ayet-i kerimede Yüce Allah malumu ilam ediyor. Yani diyor ki Cenab-ı Hakk'ın elbette rızka ihtiyacı yoktur ve insanlar da Cenab-ı Hakk'ı doyurmak için çalışmazlar. Öyle bir şey yok. Peki öyleyse Cenab-ı Hak buradan muradı nedir? Bir şey malum ise onun başka bir manası murattır demektir. Mesela deseniz ki sen hafızsın. Şimdi zaten kişi kendisi hafız olduğunu biliyor. Karşıdaki insan sen hafızsın derse ona hafız olduğunu mu öğretiyor? Hayır. Yani ben diyor senin hafız olduğunu biliyorum diyor. Dolayısıyla burada ince bir ne var? Başka bir mana ifade eden bir mecazi ifade vardır. Yani Kur'an-ı Azimüşşan mecazı çok kullanır. Peki bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti şudur. İnsan imanla Allah'ın memuru ve askeri olur. Bunun için yaratılmıştır. Yani diğer mahlukat nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın emrinde ona itaat ediyorsa, insan da aynı şekilde Allah'ın askeri ve memuru olarak nasıl bir asker bağlı olduğu kurallara uyarsa, bir memur kendisini bağlayan kanun ve kurallara uyarak hareket ederse, aynı şekilde bütün mevcudatta ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kurallara, yani bunlar tabiat kanunlarıdır, bunlara uyuyor. Ancak insan da Cenab-ı Hak tarafından hür olarak yaratıldığı ve ona irade ve akıl verildiği için tercihini kendi yapacaktır. Bundan dolayı Cenab-ı Hak onu hür ve serbest bırakmıştır. İstersen itaat et, istersen itaat etme. Ama itaat edersen şu şekilde mükafatı vardır. Şayet bunları dinlemez, isyan edersen bu şekilde cezası vardır. Dolayısıyla sen hürsün diyor Cenab-ı Allah. Bu itaati insanın hürriyetine bağlamış. Şimdi böyle olduğu için devlete memur ve asker olmak ne kadar şerefli bir vazife ise, ve orada insan zaman içerisinde terakki ediyorsa, aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın iradi fiillerini sınırlayan kelamından gelen emirlerine itaat eden insanın da durumu budur. Dolayısıyla o da o emirlere itaat ettiği süre içerisinde ne yapar? Terakki eder, tekamül eder ve Cenab-ı Hak katında makam ve mertebe kazanır. Zaten tabiat kanunlarına uymak zorundadır. Eğer uymazsa zaten kendi hayatına son vermiş olur. Dolayısıyla burada insanın iradi fiillerini sınırlayan Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat etmekle mükelleftir. Bunu yaparken nasıl ki askerin yiyeceğini, giyeceğini, ihtiyaçlarını, silahını devlet karşılıyorsa, Cenab-ı Hak da bütün mahlukatın ihtiyaçlarını Cenab-ı Hak karşılıyor. Çünkü rızkı veren o. Dolayısıyla hayvanların rızkını da veren Allah'tır, insanların rızkını veren de Allah'tır. Ve eğer Cenab-ı Hak bunları takdir etmemiş olsaydı, o zaman kainatta büyük bir kaos olurdu. Onun için Yüce Allah ne kadar mahlukat yaratacak ve ne kadar mahlukatın ne ihtiyaçları olacak, bu ihtiyaçları nasıl karşılayacak, bütün bunları daha önceden hesaplamıştır ki buna kader diyoruz. Eğer bu şekilde Cenab-ı Hak bunu hesaplayıp yaratmasaydı, yani rızkını önceden yaratmasaydı, o zaman kainatta büyük bir kaos olurdu. Onun için insan rızkı Cenab-ı Hak vereceği için insanın vazifesi Cenab-ı Hakk'a itaat etmektir. İnsan rızka çok müptela olduğu için rızık için ibadet terk ediyor. Ve çalışmak da ibadettir diye ibadeti ne yapıyor? Namazı terk ediyor mesela. Dolayısıyla Yüce Allah buyuruyor ki ben sizden rızık için çalışmanızı istemiyorum. Rızkı veren benim, siz ibadet için yaratılmışsınız. Sizden rızık istemiyorum diyor Yüce Allah. Ve sizin rızkınız da sizin uhdenizde bulunan diğer hayvanların rızıklarını da, yani insanın beslemiş olduğu evdeki hayvanlar var ya, onların rızıklarını da Cenab-ı Hak ben veriyorum diyor. Zaten rızkın kaynakları nedir? Topraktır, havadır, sudur, madenlerdir ve ormanlardır, güneştir, denizdir. Bakın bütün bunları Cenab-ı Hak yaratıyor. Ama burada Yüce Allah helal kazanç peşinde koşmamızı istiyor. Neden? Neden? Çünkü insan eğer diğer bitkiler gibi, diğer hayvanlar gibi olsaydı o zaman tembelleşir, kabiliyetlerini inkişaf ettirmezdi. Bunun için Cenab-ı Hak insanın Allah tarafından kendisine verilen kabiliyetlerini geliştirmek için aklını, iradesini ve güzel huyları kazanmak için, yani doğruluk, dürüstlük, sonra cömertlik, sonra Cenab-ı Hakk'ın emirleri içerisinde fakirlere yardım etmek, muhtaçların ihtiyacını karşılamak, hastalara bakmak, bunun gibi vazifeler de var. Bu da Cenab-ı Hakk'ın emirleridir. Dolayısıyla bunları yerine getirmek için çalışması gerekir. Eğer helal yolda çalışırsa bu da ibadettir. Dolayısıyla kişi mesela Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıkları, mesela diyelim hayvanları yaratmış, sütünü alacaksın ve afiyetle yiyeceksin. Bahçelerde, bağlarda Cenab-ı Hak rızıkları veriyor bol bol. Sen gidip ne yapacaksın? Bunları toplayacaksın. Dolayısıyla bunları yapmak da helal yolda kazanmak da Cenab-ı Hakk'a ibadet olduğu gibi bir taraftan insan için eğlencedir. Hayatını bu şekilde insan zevkle yaşayabilir. Onun için ham maddeyi Cenab-ı Hak yaratmış. Onu mamul hale getirmeyi de insanlara ne yapmıştır?
Bırakmıştır. Böylece insanlar ham maddeyi mamul madde haline getirerek ihtiyaçlarını karşılayarak ne yapar? Kabiliyetlerini geliştirir. Bunun için Cenab-ı Allah ben diyor rızık veren benim, siz sadece benim emrim dairesinde hareket edeceksiniz. Bu şekilde yaparsanız benim rızamı kazanırsınız ve ebedi hayatta cennette size de ebedi bir mutluluk, ebedi bir cennet veririm buyuruyor. Şimdi bu ayet-i kerimenin bir başka manası da şudur. Şimdi nasıl ki lem yelit ve lem yulet, nasıl ki Allah hakkında doğmamış doğurmamıştır deniyor. Bu da malum ilamdır. Bunun manası nedir? Yani anneye babaya muhtaç olan ve bir anneden doğan varlıkların hiçbirisinin ilah olamayacağını burada Cenab-ı Hak ifade ediyor. Aynı şekilde bu Yüce Allah burada buyuruyor ki sizden rızık isteyen, rızka muhtaç olan hiçbir varlık ilah olamaz ve ona ilah nazarıyla bakmayın diyor. Böylece insanları şirkten uzaklaştırmaya çalışıyor. Dolayısıyla rızka muhtaç olan varlıklar ilah olamazlar. Rızka muhtaç olan yiyip içen varlıklar ilah olamazlar. İbadete layık değillerdir diye insanların insanlardan ve diğer varlıklardan varlıklara ibadet etmelerini ne yapıyor burada Cenab-ı Hak? Yasaklamış oluyor ve akli mantıki olarak bir delil ortaya koyuyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.